Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Minecraft HungerGames oynuyoruz arkadaşlar. Ana Iron Balta geldi. Oh. O nereden geldi lan? Güzel. Hmm. V I P değilim ki. Neyse ortaya koşmayacağım. Gerek yok. Direkt şöyle arkamdan yardırayım. Onların seni öldürürüm ha. Götürme bak. Burada bir yerde chest vardı. Hatta şuradaymış. Olacağım abi. Kusura bakma. Bu şurada da bir yer vardı. Yürü git lan. Bu map'i ben biliyorum. O yüzden kusura bakma kardeş. Abi öl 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 öl. Lan kim vuruyor lan? Şöyle abi çık. Allah Allah. Abi çok malca bir el oldu ha. Söyleyeyim. Ay kim götünü ya abi. Abi bir yere mal gibi çıkamadım ya da bir saatte. Ya ay sikeceğim götür bana ne ya. Hmm. Buraya gideceğim.
Of, abi sıkıcı bir el geçti ya. Kaç dakika olmuş? Üç. Hı. Zaten iki dakikamı orada harcadım. O evi çıkmakla. Şuraya şunu alacağım. Şöyle. Bu arada Türkçe var. Evet, tamam. Taş kılıç güzel. Şu anda on numara beş yıldız. Abi ben niyeyse böyle başladım bilmiyorum. Gerçekten V I P değilim. V I P olsam zaten yeni şey her oyunu kazanırım abi. Diamond baltayla falan başlıyoruz. Yani bir, burada chest yok mu ya? Chest. Hah. Şunları alayım. Aldımsa iyi olur. <clears throat> Abi adam keselim ya. Oho. Oho, neye bak? İpneye bak. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öl. Ama bu oldu mu? Orospu. Ötünü siktimin ama. Nerede ya? Of. Abi nasıl oluyor ya? Ya vallahi sinirlendim ya. Sokacağım götüne ya. Ya geldik en soktum mapini. Ben Türk'üm. Ben de Ah. Hı. Türk'üm. Kim olan Türk. Bakın arkadaşlar şu Mustafa Burak R G yalan. Yani öyle skin indiriyor. Burada kendini aşağı yapabiliriz.
Sikeceğim bug'ımı ya. Şurada arabanın kenarında <clears throat> bir yerde chest vardı. Şey bırakmış mıdır ki? Kask güzel. Ama şu kesin tier iki'da. Nasıl olacağım ki onu ben? Chest yok mu lan? Abi bu map'i sevmiyorum ki ya. Ölürsem de bitireceğim. Ha bak şuraya geri challenge yapıyorum diyor. Ya yalan ya. Ha ha Rolling Games'in ya sen. Abi chest yok ki ya. Nasıl ben nereye geldim ya? İnşallah adam yoktur da burada. İlla ki ne var oldu bilmem ne oldu. Hmm, ya neredeler ya? No, oğlum ben nerelere geldim ya? Oha. Kesin tuzaktır da ne yapalım? Bence ortadaki. Yok hepsi. Ç S hepsi bunların. Yalnız bunlar tier ha bence.
Oğlum. Sırf çıktı lan iyi. Güzel lan. Taş. Şuraya taş kılıç. Şuraya taş kılıç. Ah. Yememiz yok oldu. Tamam lan. Hı. Aa, chest. Nasıl görmedim lan ben onu? Bir şey var mı? Yok. Ama bunlar ne yapıyorlar ki? Yok team meme falan yazıyorlar da. Dön. Dön. Bak bakın görüyor musunuz? Hack misin? Evet diyor. Oha! Chestler yenilendi ha. Oğlum ortaya gitmem lazım. Aa, adam yalnız güçlü müdür? Aa, bu da ortaya gidiyor. Burası orta değil de. Nasıl şu ortaya gidiyor gibi de. Bilmiyorum. Ama zaten chest'ten yenilenince herkes ortaya. Gel lan. Gel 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 gel. Lan. Lan boga bak ya. Abi bana ne ya? Kesmeyeceğim. Vallahi ortaya geldim. Abi ortadan güzel itemler çıkar mı? Çıkar oğlum orta. Ha. Yani abi pek bir şey çıkmadı da olsun. Olsun. Ortada birileri var gibi ben de bilmiyorum.
Neresi ki ya? Abi ortaya gitmişler bile ya. Dur lastiği de al. Kaskımız nasıl? Kötü. Ortada adam varsa keselim. Abi. Türk'üm. Türk'üm. Bugünlük o kadar. Güle güle.